Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz K P S S matematiğe nasıl çalışılır? Öncelikle yapmanız gereken matematiğe karşı ön yargınızı kırmak. Şunu unutmayın ki sınava giren yüz kişi varsa emin olun sekseni matematik çözmüyor ya da çözmek istemiyor. Matematik çözmeyeceğini düşündüğü için de maalesef matematik çalışmıyor. Bu sınavda öne geçmek istiyorsanız yapmanız gereken ilk şey matematiğinizi halletmek. Matematik çalışırken dikkat etmeniz gereken en önemli konu kendi seviyenize göre kaynak çözmek olacaktır. Size önereceğim kaynakları ve yol haritalarını da izleyerek matematikte istediğiniz seviyeye geleceğinizden emin olabilirsiniz. Bu seviyelerden kendi seviyenizi nasıl ölçebilirsiniz? Bunu açıklama kısmına yazacağım. Öncelikle bir deneme çözün, daha sonrasında da soruları analiz edin. Matematiği iki kısımda ele alabiliriz. Temel matematik ve geometri olarak. Ben geometriyi bir ders olarak çalışmadım, videolarını izlemedim veya soru bankasından soru çözmedim. Geometriyi ben denemede çıkan soruları analiz ederek bir şekilde ilerlettim. Belki çalışsam iki soru boş bırakmıştım, İkisini de yapacaktım ama gerçekten benim çok vaktimi alacağını düşündüm. Lakin ben zaten sınava çok uzun bir süre varken çalışmaya başlamıştım. Bir tık da gözümü korkutmuştu ve sevmediğimi düşünmüştüm ama çalışsaydım da yapabileceğimi düşünüyordum. Çünkü geometri gerçekten birkaç tane formülden oluşuyor ve hep aynı formülleri soruyorlar ya da aynı tür sorular soruyorlar. Bunları öğrendikten sonra da geometriden soru kaçırmayacağınızdan emin olabilirsiniz. Geometriyi farklı bir videoda ele alacağım. Dediğim gibi analiz ederek çalıştığım için çok bir şey anlatamayacağım ama matematik kısmı için şimdi tavsiyelerime geçebiliriz. Şimdi herkesin matematiğe karşı bir ön yargısı var. Önce bunu kıralım arkadaşlar. Çoğu insan matematik çalışmadığı için matematik yapanları çok zeki olarak görüyor ama aslında özellikle de K P S S matematik, Y K S matematik görmüş bir insana sorduğunuzda inanılmaz basit ve temel düzey kalıyor. O yüzden yapmanız gereken şey önce bir çıkmış soruları bir inceleyin. Gerçekten matematik seviyesi çok basit. Ben A L E S'e de girdim, D G S'ye de girdim, Y K S'ye de girdim ki Y K S kurbanları beni çok iyi anlar. K P S S matematik böyle gözü kapalı yapılabilecek bir ders gibi gelir ilk bakıldığında zaten. Çünkü Y K S'deki sorulara nazaran gerçekten temel düzey sorular soruluyor. Bu yüzden yapmanız gereken ön yargınızı kırmak. Çünkü ne kadar tarih, coğrafya çalışırsanız çalışın bir şekilde patlayabiliyorsunuz bir bilgiyi unuttuğunuzda ama matematik dersi öyle değil. Gerçekten sağlam bir şekilde çalıştığınızda on net bandına çıktıktan sonra tekrar düşmek çok zor. Ama tarihte böyle değil. Tarihi tekrar etmediğiniz zaman düşebilirsiniz. Ama matematikte deneme çözdükçe, pekiştirdikçe gerçekten netlerinizin düşmesi çok zor. Ama şimdi gelelim seviye seviye neler yapabiliriz? Şimdi üç gruba ayıracağız. Başlangıç, orta ve ileri seviye. Başlangıç seviyesinden başlayacak olursam sıfır netle başladığınızı düşünüyorum. Yani böyle beş net bile yapmak <laughs> bence zaten K P S S'de iyi bir seviyedir yani başlangıç olarak. Hiç yapamıyorsunuz. Toplama, çıkarma, bölme, çarpma bile yapamıyorsunuz. O yüzden gidip antrenmanlarla matematiğin kitabını alıyorsunuz. Bu kitabı aldıktan sonra hafif hafif başlıyorsunuz. Sınavı uzun bir sürede olabilir, kısa bir sürede olabilir. Matematiği en hızlı şekilde halletmeniz için önce temel atmanız gerekiyor. Ben Antrenmanlarla matematik kitabını aldıktan sonra temelinizi attınız, işlem sıklığınızı genişlettiniz. Yani işlemleri daha hızlı yapabilmeye başladınız. O zaman gelelim artık hocamızı seçmeye. Başlangıç seviyesi için iki tane hoca önereceğim ve buraya da bırakacağım zaten hangilerini önerdiğimi. Neden bunları öneriyorum? Ben açıp bütün hocalara bakmıştım ve bana en çok hitap eden İlyas Güneş'i seçmiştim. Ama başlangıç seviyesi için İlyas Güneş maalesef olmaz. O yüzden sizlere bu iki hocayı önereceğim. Bu iki hocanın da ben soru çözüm videolarını izlemiştim. Mehmet Bilge Yıldız'ın denemesini almıştım ve gerçekten güzel anlatıyordu. Soruları da güzeldi. O yüzden onu dinlemiştim. Ona yakın hissetmiştim kendimi. Bıyıklı Matematiği de Y K S'de karşıma çıkmıştı. Orada görmüştüm. O yüzden bu ikisini size önerebilirim. Matematiğin güler yüzü de var. Onu da önerebilirim. Yani bunlardan birisini seçebilirsiniz. İlla benim burada önerdiklerimden izlemek zorunda değilsiniz. Belki karşınıza çok güzel bir hoca çıkmıştır. Onunla da ilerleyebilirsiniz. Ama yapmanız gereken tek şey kendinize uyan bir hocayla ilerlemek olacaktır. Gerçekten matematik uzun bir yolculuk ve sürekli aynı hocayla baş başa kalacaksınız ekran başında. Onun size iyi geldiğinden emin olmanız gerekiyor. Şunu da unutmayın lütfen. Bazı konuları bazı hocalar çok iyi anlatır. Bazı konuları biraz yüzeysel geçebilir. Atıyorum köklü sayıları bir hocadan dinledin ve gerçekten anlamadın. O zaman bir arayışa geçebilirsin. Yani en azından köklü sayıları dinlemek için farklı bir hocaya başvurabilirsin. Ama lütfen şunu yapma. Şunu şu hocadan dinleyeyim, bunu bu hocadan dinleyeyim dediğin zaman çok fazla dağılıyorsun ve kendi oynatma listenin dışına çıkıyorsun. O yüzden yapman gereken şey bir hoca seç, bir kitap al ve ikisiyle birlikte ilerle. Daha sonra zaten soru bankalarına geldiğimde nasıl soru çözmen gerektiğini de sana anlatacağım. Hocanı seçtin, sorularını çözdün, harika gidiyorsun. Artık başlangıçtan ortaya geçtin. Ben senin yerinde olsam başlangıç seviyesindeyken zaten antrenmanlarla matematiği çözmüştün. E, hocanın da soru bankasını çözdün. Artık denemelere geçmeye başlardım. Çünkü seni asıl geliştirecek olan denemeler. Sizlere ne kadar bildiğinizi sormuyorlar. Sizin bilginizi nasıl kullanabildiğinizi ölçüyorlar sınavda. Denemelere gelecek olursak da ben aşağıya veya buralara bir yere önerdiğim denemeleri bırakacağım. Ben bol bol deneme çözmeniz taraftarıyım. Yani bence olabildiğince hızlı konuları bitirin ama yüzeysel değil. Bakın sadece hızlıca konularınızı bitirin ve denemelere başlayın. Ve her gün sabah bir adet Türkçe matematik denemesi çözün. Türkçe'de bitirdiğinizi varsayıyorum. Eğer Türkçe'ye çalışmadıysanız daha sadece matematik çalıştıysanız sabahları matematik denemesiyle başlayabilirsiniz. Çünkü ben öyle yapmıştım. Gelelim orta seviye arkadaşlara. Ben de orta seviye bir öğrenciydim. İlk netim on netti. Ee, bir deneme çözmüştüm çalışmaya başlamadan önce. Daha sonrasında bu denemeyi analiz ettiğimde bazı konularda evet iyiyim ama çok fazla da eksiğim olduğunu fark ettim. O yüzden ben eksik olduğum konulardan değil de en başından sıfırdan alarak çalışmayı kendime daha uygun gördüm. Belki bazı konularda çok iyisindir ve onlara çalışmak istemiyorsundur, sıkıcı geliyordur. Ama şunu unutma ki bazen kaçırdığımız noktalar olabiliyor. Uzun zaman ders çalışmayıp tekrar masanın başına geçtiyseniz bence sıfırdan başlamanız sizin sınav yolculuğunuz için çok çok daha güzel olacaktır. Çünkü bazen bir soruyu çözebiliyoruz ama O sorunun daha kolay şekilde çözümünü anlatıyordur hoca ve biz onu kaçırabiliriz. O yüzden sizden ricam, eğer vaktiniz varsa sıfırdan en baştan başlayın ve bütün konuları analiz ede ede gidin. Orta seviyeydim dediğim gibi ve İlyas Güneş'in şu oynatma listesini açıp izlemiştim. Ben kitabını almamıştım ama şu anki aklım olsa alırdım. Çünkü benim için çok uzuyordu videolar. Soruyu yazıyordum, soruyu çözüyordum, hocayı izliyordum. Hani bu bir tık daha zorlaştırıyor. İlla almanız gerekiyor mu derseniz hayır gerekmez. Ben almadım. Soruları kendi ellerimle yazdım, ellerimle çözdüm yani. Bunu da yapabilirsiniz ama vaktiniz kısıtlıysa kesinlikle ders notlarını almanızı öneriyorum. İlyas Güneş'in videolarını izledim ve ardından da P G M'i çözdüm. Buraya koyabilirsem koyacağım hangi kitabı çözdüm de mor kapaklı bir kitaptı. Yani hayatımda gördüğüm en iyi test kitaplarından birisiydi gerçekten matematik adına. Sınav odaklıydı. Gayet kaliteli soruları vardı ve çözümlerinin hepsi de mevcuttu. Matematik çalışırken veya matematik kitabı alırken dikkat etmen gereken en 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 önemli nokta videoların soru çözümlü olması. Matematikte nasıl yenilmez olursun biliyor musun? Çözemediğin soruları izleyerek. O yüzden soru çözümü izlemeyi unutma. Gelelim o şahane insanlara, yani ileri seviye matematik yapabilen insanlara. yirmi yirmi beş bandında olduğunuzu varsayarak konuşacağım. Öncelikle ben sizin yerinizde olsaydım bir deneme çözerdim. Hangi konuda eksiğim onu analiz ederdim. Daha sonra da gidip denemelere başlardım. Çünkü bence sizin ihtiyacınız olan şey soru bankası değil. Sadece eksik olduğun konuları analiz et, git onların videosunu izle, öğren, daha sonrasında denemelerle pekiştir ve her gün en az bir tane matematik denemesi çözerdim. Matematik denemesini çözdükten sonra da çok iyi bir şekilde analiz ederdim. Yani yapmanız gereken tek şey aslında soru çözüp analiz etmek ve hocanızı çok ama çok dikkatli bir şekilde dinlemek. Bir de biliyorsunuz ben bir çalışma programı için söz vermiştim ve maalesef bunu ekleyemedim. Nasıl yapabileceğimi bilemedim çünkü. Çalışma programı ile alakalı ben yeni bir video çekeceğim ve çalışma programını ücretsiz bir şekilde nasıl yapabileceğinizi size anlatacağım. Aynı zamanda da yapay zekadan bahsedeceğim bu çalışma programını yaparken. Orada bütün o e, sorunlarınızı çözeceğimi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yolculuğunuzda ufak da olsa bir katkım olmuştur. Bana merak ettiklerinizi sormayı unutmayın. Görüşmek üzere.